Çek, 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 çek. Dik dur, dik dur. Bekle. Ayağını koy, üzerine çıkma yapacağız. Bunu koy. Diğer ayağınla üste çıkıp ineceksin. Dik dur, dik dur, dik dur, dik dur, dik dur, dik dur. Gel. Kitle dizi. Sude harikasın. Dik dur. Evet. Harikasın. Koş. Hızlı, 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 hızlı.
Magnezyum kullanıyor musun?
Ayaklarını güzel basıyoruz. Tamam, bir nefesten. Koşma uzayarak birkaç adım atalım. Devam. Dik dur. Devam. Bas dizini. Bastır, bastır iyice. Bas. Kitle dizlerini. Kitle. Şuradan elini tutacaksın. İşte bu.
altı Şubat depreminde Kahramanmaraş Ebrar Sitesi H bloktan çıktım. En üst katta oturuyorduk. altı saat enkazda kaldım. Enkaz sürecinde yanımda babam vardı. Sol yanımda da annem vardı. Sonrasında K S Ü Tıp Fakültesine geldim enkazdan çıktıktan sonra. Ayağım kangren olmuştu. Sonra Kayseri Şehir Hastanesi'ne naklettiler beni. Orada bayağı uzun iki ay bir süre boyunca orada yattım. Rabia Hoca'nın üstesiyle beraber yürüdüm tekerlekli sandalyeden. Fakat bir hafta falan boyunca koltuk değneğinden yardım alarak yürüdüm. Bu süreçte babam hep yanımdaydı. Annem vefat etmişti. Ee, ayağımın nasıl kesilmediğine gelirsek de ben depremden bir ay önce Kahramanmaraş'ta il birincisi olduk voleybolda. Voleybol oynadığımdan dolayı kaslarım bayağı güçlenmişti. Hatta bunu gören Kayseri'deki doktorlar da buna bayağı şaşırmışlardı. Ee, şu anda da kaslarımın Rabia Hoca iyi olduğunu söylüyor. Dedim ki yani bazı şeyleri başarabiliyor musun dedim. Aslında ben yürümeden önce kendime hiç güvenmiyordum. Hani bitti artık diyordum. Yani bazı şeyleri atlatamazsın artık diyordum. Ama daha sonra işte Rabia Hoca ile karşılaştıktan sonra demek ki yapabiliyor musun Sudem deyip kendime daha çok şey yapıyorum, güvenmeye başladım.
Daha iyi işte koluma daha iyi hareket geldiğinde, ayağıma daha iyi hareket geldiğinde tekrar voleybola başlıyor, başlamak istiyorum. Hedefim Alanya Spor Lisesi. Filenin Sultanları'nda oynamayı düşünüyorum. Antrenör olmayı istiyorum. Filenin Sultanları'nı en çok sevdiğim Melisa Vargas, Saliha Şahin, Zehra Güneş, Hande Baladın. Bunlara kendime örnek göstererek şey yapıyorum.
Kızım bir hastaneye, ben bir hastaneye kaldırıldık. Kayseri Şehir Hastanesi'ne sevk ettiler. on üç günü yoğun bakım olmak üzere e, yapılan operasyonlarla e, tamamen iki ay kızım Kayseri Şehir Hastanesi'nde tedavi gördü. Sağ olsun Rabi Hocam da e, iyi yardımcı oldu. Kızımla iyi bir arkadaş olarak tedaviye başladılar. dokuzuncu ay tekerlekli sandalyeyi bıraktık. Akabinde koltuk değneğinden yardım almak üzere on beş günde öyle devam ettik. Şu anda çok şükür koltuk değneği ve tekerlekli sandalyeleri özel kliniğe bağışladık.
İlk babasıyla birlikte geldiğinde Sude tekerlekli sandalyedeydi. Tekerlekli sandalyeden bile kaldırdığımızda ekstra korkuları, dokunmayla birlikte oluşan ekstra hassasiyeti mevcuttu. Burada egzersiz yaparken e, bacağını düz uzatmakta dahi e, ağrıları oluşuyordu. Sude'nin aynı zamanda çok içe kapanık. Bu süreçte şu an yürüyüşümüz neredeyse eski haline yaklaşmış durumda. Elimize de istediğimiz konuma geldikten sonra Sude'yi voleybolda göreceğiz. Buna eminim. Voleybolda da çok çok başarılı olacağını biliyorum. Çünkü kendisi azimli. Bu kadar ağrıya, acıya, soruna rağmen bu noktaya gelebildi. Tedavi sürecinde her zaman ailenin rolü çok çok büyüktür. Çocuk ağladığında ya da tedavi sürecinde ağrı olduğunda genelde tedaviden kaçılır. Ama bu noktada babası devam edin hocam. Gerekiyorsa günde iki kez, gerekiyorsa sürekli bir şekilde devam edelim. Sonuç almak istiyorum, ben kızımı bu şekilde bırakmak istemiyorum diyerek bu noktaya getiren aslında bir noktada babasının emekleri, Sude'nin azmi ve yaşadığımız tedavi süreçleriydi diyebilirim.